Yargılama devam ediyor. Şu ana kadar iki sanık dinlendi sadece. İki sanık, diğer iki sanık anne ve amca henüz dinlenmedi. Duruşmaya girerken de ifade ettiğimiz üzere aslında iddianamenin çok da dışında fazla bir şey söylenmediğini gördük. Tamamıyla iddianame çerçevesinde devam ediyor. Sanıklar iddianamede daha önceki ifadelerinde ne varsa onları ifade ettiler. Biz burada takip etmeye devam edeceğiz elbette. Ama şu an için yargı süreci devam ettiğinden daha detaylı fikir beyanını henüz erken buluyoruz. Sonrasında tekrar değerlendireceğiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Annenin şu ana dek önemli bir açıklaması oldu mu acaba?
Annenin henüz ifadesi alınmadı. Anne henüz konuşmadı. Aradan sonra anne ve amca konuşacak. Orada dinleyeceğiz. Tabii ifadeler az önce de dediğim gibi iddianamedeki gibi halen çelişkilerini korumaya devam ediyor.
Mahkeme heyetinin tavrı nasıldı efendim?
Mahkeme heyeti objektif davranmaya çalışıyor gördüğümüz kadarıyla. Sanıkları objektif bir şekilde dinlemeye gayret ediyor. Diğer tespitlerimizi daha sonra paylaşacağız elbette sizlerle.
Peki bir şey daha var. Enes'in çapraz sorgusu sırasında aile üyeleri işkence yapıldığını sanıklar ama şimdiye kadar da böyle bir başvuruları, böyle bir beyanları yok.
Evet, şimdiye kadar hiçbir şekilde böyle bir başvuruları yok. Baroya bu noktada bir isnatta, daha doğrusu dönemin baro başkanına Naşit Bey'e böyle bir isnatları bulundu. Ama herhangi bir başvuruları yok. Bir kere şifai bir sözlü görüşmeleri olmuş bu konuda. Ama herhangi bir resmi başvuruları hiçbir şekilde ne baroya ne de savcılığa herhangi bir başvuruları yok. Orada da iddialarını sürdürmediler.